Teşekkürler.
İyi akşamlar. Hazır mıyız? Evet. Buyurun hocam.
Evet, iyi akşamlar. Öncelikle teknik olarak ligin deneyimli oyuncu kadrosuna sahip, pas oyununu ısrarla oynayan ve Marcao'nun gelmesinden sonra direkt oyunu biraz daha tercih edebilen, tamamını değil ama biraz daha tercih edebilen, alan savunması yaptıkları için geçişleri de iyi kullanan, deneyimli, tecrübeli oyunculara sahip, belki de oyun olarak sıralamadaki yerini hak etmeyen ama kupada baktığında da yarı finaldeki rakibimiz. 2 haftadır özellikle ilk gelen top bize gol oluyor. Ya Alanya'da da aynısını yaşadık iyi başladığımız müsabakada. Bugün itibariyle de çok detayına girmeyeceğim. Basit basit çok kaybettik. Taç oldu. Taç korner oldu. Korner gol oldu. Ama oyunda planladığımız şuydu. Özellikle topa ne kadar çok sahip olursak rakibi daha çok yaslayacaktık ceza sahasına. Bunu 20-25. Dakikadan sonra çok doğru bir şekilde her sabırlı oynadığımızda, oyunun yönünü değiştirdiğimizde çok önemli iki tane konu başlığı vardı. 4-4-2 gibi karşılıyorlardı. Üçlü grup, kenarlar ve diagonaller. Sonrasında da blok araları ve arkalar çok önemli bizim için çözüm noktalarıydı. Biterken devre, yani ilk yarının ortalarında Bardi'nin rakibe çarpıp girmesi. 1-1 iken bence Taha'nın, tebrik etmek lazım, Emre Mor'dan çıkardığı 1-1 iken pozisyon. Her seferinde geri düştüğün zaman kırılmalar olabiliyor. Onun için o bizi ayakta tuttu. Sonrasında da oyundaki o dominant oyuna ısrarla, sabırla, devre arası da görüntüler göstererek istedik. Oyuncular da buna net bir şekilde yardımcı oldular, ayak uydurdular. <clears throat> Pepe'nin dönüşü, Umut'un olması, Trezeguet gene gol attı, Edin oyunda doğru durdu. Berat, yani diğer oyuncularımız da sonra birkaç hem oyuncuları görmek için hem formasyonda da ufak tefek değişiklikler yaptık. Fernandez'in son durumunu görmek için stopere, Mendy'yi orta sahaya yerine çıkartıp oyunda da doğru hamleler yaparak oyuncularım net, güzel bir galibiyet aldılar. Onun için onları tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Karagümrük'e de başarılar diliyorum.
Soru var mı? Yunus Bey.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam, galibiyet için tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Hocam, iki bağlantılı sorum olacak. Bir tanesi bugün Trabzonspor'un başındaki yanılmıyorsam 1000. gününüz. Bununla ilgili neler hissediyorsunuz? Fair Play ödülü aldınız. Bu konuda da bir açıklama yapmadınız ama bu konuya değinir misiniz? Diğer sorum da şu hocam. Bugün az önce açıkladınız biraz daha detaylı ama az önce biraz detaylı açıkladınız ama bek oyuncularını en uç noktada çok fazla gördük bugün maç içerisinde.
Neyi? Hı.
Zaman zaman Eren Elmalı'yı Pepe'nin yanında gördük, Meunier'yi gördük. Bu oyun planı sonucunda da daha çok pozisyon üretti Trabzonspor. Bunda devam edecek misiniz? Tam olarak istediğinizi aldığınızı düşünüyor musunuz? Ve bu oyun planındaki Mendy'nin rolünü biraz daha açıklayabilir misiniz?
Evet. Teşekkür ederim. İlk önce oyundan gidelim biz gene. Sorduğun sorudan. Şimdi bu oyunun artık tek bir boyutu yok. Oyunun hatta 3-4 boyutu var. Yani top rakipteyken var, top kendindeyken var, topun havada olduğu bölüm var, duran topu var, taçı var, dışarıda olduğu bölüm var. Bunun hepsini detaylı bir şekilde saha dağılım olarak çalışıyoruz. Hatta daha ilerisini söyleyeyim. Artık şuna döndü oyun. Bunu yapan teknik direktörler de var. Biz de bunu deniyoruz. Rakibin oyun içindeki formasyon değişikliğine neyle cevap vereceksin? Sen nasıl bir değişiklik yapacaksın? Oyun artık buna döndü. Yani biz de bunu yapıyoruz, rakipler de bunu yapıyor deniyor. Hepsi için söylemiyorum ama bu şekilde oyun içinde de bunu denemeye çalışıyoruz. Biraz evvelki sorduğun sorularda bugünkü oyun rakibin bizi karşılamasıyla alakalı, 4-4-2 ile alakalı deneyimli ve bloklar arası sıkışık bir takım olduğu için topa sahip olup Mendy'nin buradaki pozisyonu farkındasınız, üçlü kurmada Berat merkez, sol ayaklı ve sağ ayaklı mesafeyi kat eden ve oyunu kullanan stoperlerin olması, beklerin bu sefer derinlikte veya iç koridorda olması bugünkü çözüm noktalarından bir tanesi. Zaman zaman bu değişecek, zaman zaman böyle olacak. Ama son zamanlarda bu formasyonu doğru kullanıyoruz. Oyuncular buna doğru cevap veriyor. Eren de pozisyona giriyor. İşte bugün Thomas ortaladı, Eren kaçırdı farkındaysanız. Ama oradaki dönüşler içinde aynı zamanda tekrar, bakın savunma değil, tekrar hücum edebilmek için oradaki pozisyonumuzu arkaya daha fazla koşmamak için pozisyonumuzu doğru almamız gerekiyor. Geçen hafta itibariyle zaman zaman bunu doğru yaptık. Zaman zaman bundan koptuğumuzda rakip bizi arkaya koşturdu. Bu formasyon şimdilik böyle ama rakibe göre zaman zaman oyun içinde de değişiklikler olacak. Teşekkür ederim böyle bir soru sorduğun için. Fair Play ödülü, teşekkür ediyorum Fair Play ödülü komitesine layık gördükleri için teşekkür ediyorum. Bizim gibi insanların üsluplarını, düşüncelerini, doğruları, söylemlerini çok net bir şekilde söylemeleri gerekiyor. Bu ortamın çok kaotik ve karışık olduğunu biliyoruz. Bir sürü negatif şeylerin konuşulduğu, yaşandığı, Sataşmaların olduğu ama oyunun ertesi günü tekrar başladığı bir oyuna ne kadar çok değer katabiliyorsak bu beni son derece mutlu ediyor. Ben hep hayatım boyunca doğru ve samimiyetten yana oldum. Böyle bir ödüle de layık gördükleri için tekrar duyarlılıkları için komitenin hassasiyeti için teşekkür ediyorum. Birinci maç, birinci gün maç dedim ya. Bin olur mu bilmiyorum yani. <laughs> Bin olur mu onu bilmiyorum. Olmaz herhalde. <laughs> Birinci gün biraz evvel Nuri söyledi bana. Ben valla futbolla ilgili rakamları aklıma tutuyorum da bunu saymamıştım. Ha, geçen gün 7 Mart'ı ayrıldığım için biliyordum. Ayrıldığım gün olarak aklımda kalmıştı. Bir sene olmuş. 7 ayı yoktum. 5 aydır buradayız. Güzel. Yani Trabzonspor gibi büyük bir camiada tarihinde olmak, içinde bulunmak, sevgi, saygı görmek, göstermek benim için çok değerli. Buna layık olmaya çalışıyoruz. Umarım devamı gelir. Teşekkür ederim.
Turgay Bey.
Evet, tebrikler hocam. Yeni Çağ Gazetesi .com.tr Turgay Beşyıldız.
Teşekkür ederim.
Birinci günü soracaktım ama cevapladınız. Ben diğerlerini sorayım.
Neyi?
Birinci günü cevapladınız.
Ha, birinci günü. Ha.
Karagümrük takımı aynı zamanda Türkiye Kupası'nda yarı finalde Trabzonspor'un rakibi.
Hı hı.
Acaba bu 90 dakika bu maçın bir ön provası gibi oldu mu? Ya da öyle bir düşünce geçti mi aklınızdan? İkinci sorum da önümüzdeki Fenerbahçe maçında maçına kadar 4 sakat oyuncusu var Trabzonspor'un. Bunlardan sezonu kapattı diyeceğimiz oyuncu da var ama acaba işlerinden hangisi mesela başta Uğurcan olmak üzere kadroda yer alabilir, yetişebilir mi?
Karagümrük maçı bence bugünler o maçın senaryosu. Ne zaman oynanacak? Herhalde milli takım arası var. Nisan'ın ortaları falan gibi gözüküyor. O zamana doğru bakmak, o zaman bunu konuşmak daha doğru olur. İki maçlı bir ayaklı bir maç oynayacağız. Onun üzerinden yorum yapmak daha doğru olur. Yarı final maçlar biliyorsunuz, bu tür maçlar kupalarda her türlü sonuçların karşılığını aldığı bir şey ama bizim için Trabzonspor'un olduğu her yerde, kupanın olduğu yerde iddia vardır. Biz de bunu finalle sonuçlandırmak istiyoruz. O gün geldiği zaman bunun detaylı bir şekilde konuşuruz. Sakatlarla alakalı Onuachu yok. Paul Onuachu yok, onu biliyorsunuz. Çakır'ın Onuachu milli takım arasından sonraki o Nisan 3'te de olmayabilir. Bir sonrasında belki olma ihtimali var. Gidişat sürece bakacağız. Orsic sağlıklı bir şekilde çalışıyor ama daha onun milli takım arasından sonra hazırlık maçları alıp biraz daha göreceğiz. Kaptanla alakalı, kaptan 2-3 haftadır bu şekilde oynuyordu. Artık ağrı eşiği çok zorlanmaya başladı. Hem koruma altına aldık hem de tedavisi hızla devam ediyor. Sağlık ekibi bu konuyla ilgili birkaç güne kadar daha net bir açıklama yapar diye düşünüyorum.
Haluk Bey.
Haluk Aydın hocam, tebrikler. Hocam, takımların kötü ve iyi günleri olur. Alanya maçı kötü günü müydü? Kasımpaşa maçı iyi günü müydü?
Ya hepsininle ilgili olumlu olumsuz şeyler söyleyebiliriz. Her maçın içindeki senaryolarla. Bütünden değil, oyunun senaryoları var. Yani Karagümrük maçı iyi günü, Kasımpaşa kötü günü mü dediniz? Onu anlayamadım. Evet, şimdi Alanya maçı biz teknik analizini de yapıyoruz. Bunu oyuncularımla da geri bildirim toplantıları yapıyoruz. Oyun çok iyi başladı. 6. dakika. Oyunun çok sahneleri var. Doğru baskılar yaptık. 1-0 mağlup duruma düştük. Oyun gene bizim elimize gidiyordu. Gene bir kırılma. Belki de bir daha başımıza gelmeyecek bir ikinci gol yedik. Yani futbol sahnelerinde olmayacak. Bence olumsuz anlamda eleştireceğim 60'tan sonraki oyundan kopmamız. Biz oyunun içinde her an doğru bir şekilde olmamız gerekiyor. Orada Alanyaspor bizi geri koşturdu. O zaman da söyledim. Tebrik etmek lazım. Fatih Hoca'yı da tebrik ediyorum. Çünkü planları olan bir takım ve buna kafasını yoruyor. O da bizi geri koşturmak istedi. Biz de buna müsaade ettik, koşturdu, kazandılar. Kasımpaşa maçı mı yoksa bugünkü maç mı? Bugünkü maç de biraz evvel dediğim gibi ilk gelen top gol oldu ama oyuna sadık kaldık, devam ettik. Belki ta topu kurtarması 2-1 mağlup duruma düşsek oyun senaryosu kırılması başka bir şeye dönebilir. Ama oyunda ne kadar oyun disiplinine, plana, yani bizim bu tür maçlarımızı en az 12-13 defa rakiplere karşı oynamamız gereken maçlar bunlar. Hani erken final pası atarsan, oyunun dışına çıkarsan, diagonallerini doğru kullanmazsan seni geri koştururlar. Bunun detaylarını çalışıyoruz. Bugün de parça parça bunları yaşadık. Maçın içindeki anlar bazen seni bu tarafa taşıyor, yukarıya doğru, bazen aşağı doğru taşıyabiliyor. Onun için her an ayağında, oyunda zihinsel ve fiziksel olarak hazır kalmak lazım.
Evet. Salih Bey.
Salih Beytaş Gazetesi. Hocam öncelikle tebrik ederim. 5 gollü galibiyet ve bu gollerin 5'i de farklı isimlerden geldi. Hem hücum hem de savunma anlamında bugün çok efektif ve Karagümrük'ün bütün planlarına karşı koyan bir Trabzonspor, cevap veren bir Trabzonspor izledik. 27 şut çekildi, oyun 3'ü kaleye isabet etti. Ve bugün Pepe de en uçta görev aldı hocam. Takım olarak hücum, takım olarak savunmanın sizce bir karşılığı mıydı bu galibiyet?
Yani bu oyun biraz evvel dediğim gibi bütün halde oynanan bir oyun. Yani beraber oynanan bir oyun. Savunmada da hücumda da. Pepe'nin bugün santrfor oynamasında bir planı var. Bu plan bazen tutar bazen tutmaz. Yani bunun bir amacı var. Rakibe yapılan analize göre neyi nasıl kullanacağınla alakalı. Ne kadar çok bütün olarak oyunu doğru oynuyorsan, domine ediyorsan, topa sahip olursan ki Trabzonspor böyle oynaması gerekiyor. Oyunun içinde kalabiliyorsun. Bence ufak ufak detaylar oyunda kopmadığın sürece bunun her zaman karşılığını alacaktır. Bence bugün oyun planına sadık kaldıkları için onun oyunun karşılığını aldık. Çünkü geçen hafta da bize bu anlamda bir dersti. O dersimize bence iyi çalıştık. Oyuncu grubu da buna doğru cevap verdi.
Başka soru var mı?
Bir şeyde Ahmetcan Ajax'ta oynuyor. O bizi mutlu ediyor. Yani buranın bu topraktan çıkmış bir çocuk. Şimdi aklıma geldi. Dün de geçen gün de seyrettim. Umarım böyle devam eder. Türk futbolunun, yani Trabzonspor'un kazandırdığı, milli takımımıza da inşallah aday gösterilebilecek oyunculardan bir tanesi. Bu topraktan çıkmış ve yurt dışında Trabzonspor'u ve ülkeyi temsil ediyor. Bu bizi mutlu ediyor. Onun için onlara teşekkür ediyoruz. Bu oyun içinde kalmaya devam edelim. Fair play içinde kalmaya devam edelim. Yunus sorduğun soru için söylüyorum. Dürüstlük, fair play kupalar kadar değerli. Onun için bu şekilde olmaya devam edelim. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.